bin sekiz yüz elli yedi yılına Louis Paulsen Paul Morphy partisine gidiyoruz. Morphy'nin efsane oyunlarından bir tanesi. E dört, E beş, at F üç, at C altı, at C üç, at F altı. dört at açılışı. Simetrik yapısı sebebiyle beraberliğe çok yatkın bir açılış. Paulsen oyuna fil B beş ile devam ederken Morphy'den fil C beş hamlesini gördük. Burada Paulsen fil alır C altı, takiben at alır E beş ile piyonu almakta acele etmiyor. Biraz sonra bunu daha uygun şartlarda yapmak isteyecek. Şimdi fil C beşe Paulsen öncelikle şah güvenliği diyerek kısa rok hamlesiyle devam etmiş. Morphy'den de aynı şekilde kısa rok hamlesini görüyoruz. Ve şimdi at alır E beş. Elbette bu bir at fedası değil. Eğer at alır E beş yapılsaydı beyazlar D dört hamlesiyle daha güçlü bir merkez eşliğinde verdiği aleti geri alabilirdi. Morphy at alır E beşe kale E sekiz hamlesiyle E dikeyinin hassaslığından faydalanarak verdiği piyonu geri almaya çalışacak. Arkadaşlar, Morphy'nin birçok oyununda gelişim ilkesinin kusursuz bir şekilde işlendiğini görürüz. Bu oyunda onlardan bir tanesi. Morphy bir yandan gelişimini sürdürürken bir yandan da taşlarını olabileceği en aktif karelere getirmeye çalışıyor. Şimdi kale E sekize at alır C altı, D alır C altı ve fil C dört. Burada aklımıza gelen ilk hamle piyonu korumak maksadıyla fil D üç olabilirdi. Ancak bu hamle göze biraz yapay gözüktüğü gibi önemli bir sakıncası var. O da merkez D piyonunun önünü kapaması. Bu sebeple D alır C altıya Paulsen fil C dört oynamış. Ve şimdi Morphy rakip piyon kendisine öylece bakarken acele etmiyor. Öncesinde B beş hamlesiyle rakip fili şöyle bir sorguya çekmiş. Fil E iki. Tabi Louis Paulsen de döneminin en güçlü oyuncularından bir tanesi. Peki o halde neden rakibine B beş temposuna izin vermiş olabilir? Bunun cevabını biraz sonra kendisinden alabiliriz. Şimdi fil E ikiye at alır E dört, at alır E dört, kale alır E dört, fil F üç ve kale E altı. İşte beyazın ana fikri buydu.
Rakibine B beş sürdürttü, zayıflayan C altı piyonu ve ilgili çaprazdan faydalanmaya çalışacak. Aynı zamanda İtalyan ve İspanyol açılışında oldukça standart olan A dört hamlesiyle de bu sürüşten faydalanmak isteyebilir. Şimdi kale E altıya. Paulsen'den yine bizlere çok tanıdık olan C üç hamlesini görüyoruz. Elbette kendisinin fikri D dört ya da B dört ile daha fazla alan kazanmak. Ancak Morphy bu hamlenin zayıflığını o kadar iyi görüyor ki çok basit ama çok etkili bir hamle yapıyor. Vezir D üç. Şimdi bu hamleyle birlikte D iki piyonunu yerine sabitledi ve bu C birdeki filin gelişiminin bir hayli sıkıntılı olacağı anlamına geliyor. İşin güzel tarafı şu ki D üçteki vezir hiçbir şekilde rahatsız edilemeyecek. Şimdi vezir D üçe. Tabi Paulsen'in de bir şeyler yapması gerek. B dört ile oyuna devam etmiş. Şimdi fil B altı ve A dört. Tabii ki kendisinin tehdidi A beş ile fili düşürmek. Bu sebeple Morphy B alır A dört oynamış ve vezir alır A dört. Ve şimdi Paul Morphy fil D yedi ile gelişimini tamamlamış oldu. Yani kendisi siyahlarla oynuyor ama rakibinden daha önce gelişimini tamamlamayı başardı. Taşları da çok aktif. Sadece tek bir problemden bahsedebiliriz. O da bozuk piyon yapısı. Ama şimdilik o piyonlar güzel bir şekilde korunuyor. Burada Paulsen'den belki de şu ana kadar yaptığı en büyük hatayı görüyoruz. Kale A iki. Şimdi bu hamlenin bir amacı vezir filini oyuna soktuğunda piyonunu korumak ya da rakibi olur da C beş ile açarak vezire saldırırsa vezir C iki ile vezirleri değişmeye çalışacak. Ama kale A iki hamlesi o kadar büyük bir problemi meydana getiriyor ki kaleler arasındaki ilişki kesildiği için beyazlar birinci yatayda çok büyük problemler yaşayacak. Ve şimdi kale A E sekiz ile Morphy hemen buna dikkat çekmiş oldu. Arkadaşlar, buradaki tehdidi sezebildiniz mi? Evet. Vezir alır F bir ve daha sonra kale E bir ile mat etmek. Çok ciddi bir tehdit. Bu sebeple Paulsen vezir A altı hamlesini oynamış. Gel hadi birbirimizi fazla zorlamayalım, vezirleri değişelim demiş. Çünkü vezirler değişilirse bozuk piyon yapısı sebebiyle bu beyazların hoşuna gidebilir. Ama burada tarihi bir ana tanıklık ediyoruz. Oyunun notlarına göre Morphy on iki dakika düşündükten sonra satranç tarihinin en güzel vezir fedalarından birine imza atıyor. Vezir alır F üç. Evet, şaka değil. Şimdi G alır F üçten sonra kale G altı, şah H bir ve fil H üç. İşte Morphy'nin yaptığı vezir fedasının ana fikri buydu. Şimdi kale tehdit edildi. Aynı zamanda fil G iki mat tehditleri de var. Ve burada Paulsen kale D bir oynamış. Ama kale G bir yapılsaydı kaleleri değişmek için kale alır G bir, şah alır G bir ve kale E birden sonra siyahlar mat ederdi. Bu sebeple fil H üçe mecburen kale D bir oynamış Paulsen. Ama Morphy durmuyor. Fil G iki, şah G bir ve değirmen başlasın. Fil alır F üç açarak şah. Şimdi şah F bir ve fil G iki, tekrar şah G bir. Burada belki daha hızlı bitirişler de olabilir ama bunlara girmek istemiyorum. Zaten Morphy'nin de oyunda yaptığı hamleler kazanca fazlasıyla yeterli. Şimdi fil H üç, şah H bir, beyazın yapabileceği çok fazla bir şey yok. Şimdi fil alır F iki ve bu hamlenin tehdidi fil G iki mat etmek. Bu sebeple beyazlar mecburen vezir F bir oynamak zorunda ama fil alır F bir ve kale alır F birden sonra sanki beyaz mat olmadan paçayı kurtarmış gibi duruyor ancak şu kalelerin uyumsuzluğuna bakar mısınız? Ve oyunun başından beri oyuna giremeyen bir fil var. Morphy kale E iki ile oyuna devam etmiş. Ve şimdi Paulsen adeta yaptığı kale A iki hamlesinin hata olduğunu kabul ederek kale A bir ile oyuna devam ediyor. Ama artık çok geç. Kale H altı. Beyaz şahın yalnız pozisyonu karşımıza çıktı. Paulsen nihayet en sonunda D dört hamlesiyle filini geliştirmeye sanki zaman bulabilecekmiş gibi dursa da Morphy'nin yaptığı fil E üç hamlesi oyunu burada noktalıyor. Evet, Beyazlar oyunu terk etmiş. Çünkü örneğin fil alır E üç yapılırsa kale H alır H iki, şah G bir ve kale E G ikiden sonra siyahlar mükemmel bir şekilde mat ederdi. Bu sebeple en son fil E üç hamlesine beyazlar oyunu terk etmiş. Yine satranç dehası Paul Morphy'nin mükemmel bir oyununu izledik. Umarım sizlerin de hoşunuza gitmiştir. Tabii ki kanalımızı katıl butonuyla bağışlarınızla destekleyebilirsiniz. Ayrıca videoyu beğenir, kanalıma abone olur ve yorumlarınızı eksik etmezseniz çok sevinirim. Videoyu Robert James Fischer'in Morphy ile ilgili söylediği bir sözle bitirmek istiyorum. O adam satranç tarihinin gördüğü en büyük dehaydı demişti vatandaşı Fischer. Peki, görüşmek dileğiyle, kendinize çok iyi bakın.